eyvah başkalarıyla görüşüyor şeklinde değerlendiriyorsam benim aslında en temelde kendi yaşadığım e, özgüvensizlikten dolayı ben bu şekilde değerlendiriyorum. E, kendi yaşadığım korkulardan dolayı bu şekilde değerlendiriyorum anlamına geliyor. Çünkü benim böyle bir korkum olmasaydı, benim eyvah terk edileceğim diye bir korkum olmasaydı ya da güvenle ilgili kendi içimde bir problemim olmasaydı, e, tutup da ben zaten bunu e, fark etmeyecektim bile. Fark ettiysem bile tutup da bunu e, direkt olarak e, kendi değerimle ilgili yorum, yorumlamayacaktım. İşte kendimle ilgili eyvah aldatılıyor muyum ya da terk mi edileceğim ya da başka birileriyle mi görüşüyor şeklinde yorumlamayacaktım. İşte yaşadığımız her şey aslında bizim kendi anlamlandırmalarımıza, algılarımıza bağlı olarak değişiyor ve buna göre de şekilleniyor. Çünkü ben partnerimin e, ne olabilir? Partnerimin e, benden mesajlarını gizlediğini fark ettiğimde işte kontrol etmeye, daha çok kontrol etmeye, daha çok onu baskılamaya çalışabilirim. Daha çok kıskançlıkla yaklaşabilirim olaylara. Halbuki ben gerçekten özgüven sahibi olsaydım bu kişi mesajlarını belki farkında bile değil aslında, ben böyle algılıyorum. Mesajlarını gizliyor şeklinde algılıyorum. Belki de o onun da karşımdaki kişinin de belki kendini korumaya yönelik bir davranışı aslında bu. Belki olay benimle ilgili bile değil. Ama bunu ben böyle algılıyorsam eğer, bu benim kendi içimde yaşadığım bir problem. Dolayısıyla benim kendime dönüp kendime bakmam gerekiyor. Ben e, hangi konuda kendimi aldatıyorum? Ben e, kendimle ilgili güven noktasında ne yaşıyorum ki karşımdaki kişinin de bana e, güvenime ihanet edeceğini düşünüyorum, beni aldatacağını düşünüyorum.